Dinamo Kiev takımının Galatasaray karşısında dört dört iki dizilişiyle çıkacağını bekliyorum. Ve kalede Buşan, sağda Vicharenko, Mikavko, Bilovar ve Tumçuk dörtlüsü, ilerisinde Babayev, Mikhailenko, Buyalski, Şaparenko ve en ileride Vanat ve Voloshin bekliyorum. Galatasaray'ın ise buna karşı dört iki üç bir ile dizileceğini yine bekliyorum. Geriden oyun kuran bir takım ve bu zaman genellikle iki defans oyuncusunun sağ ve sol bekin kenarlara açıldığı ve merkez stoperlerden biriyle oyun kuran ve tüm oyun sistemleri aslında geriden oyun kurmak, boş alanlar bulmak, boş alanlara koşular yapmak olduğu için aslında kendisi de çok boş alan veren bir takım. O yüzden Galatasaray'ın ön alan baskısı, kaptığı toplar çok etkili olacaktır. Dinamo Kiev kendi sahasından genellikle oyun kurduğu için topu oyuna sokarak ve çok pas yaparak gol atabilen, ataklar üreten bir takım. Bence Galatasaray iyi ön alan baskısı yaparsa ve geçit hücumu yemezse kaptığı topları çok iyi şekilde değerlendirebilir ve aslında çok iyi skora da gidebilir. Galatasaray'ın dizilimine geldikte ise dört iki üç bir şeklinde bekliyoruz ve kalede Muslera, sağda Kaan, stoper ikilisi Sanchez ve Abdülkerim, solda Jakobs, merkezde Torreira ve Kerem Demirbay, ilerisinde Mertens, sağda Barış, solda Yunus, ileride Osimhen'i bekliyoruz. Galatasaray'ın ön alan baskısını yaptığı gibi kendi oyun kurması da önemli ve Dinamo Kiev ileride baskı yapacaktır. Bu zaman Mertens'i çok iyi kullanmak gerekiyor. Jakobs'un koşuları çok önemli ve Kerem Demirbay'ın da geriden gelip oyun kurmada etkili olacağını düşünüyorum. Kerem Demirbay'ın düşen formu var ama bunu daha iyi değerlendirmesi gerekiyor Galatasaray'ın. Mertens kilit oyuncu olacaktır. Mertens Hatayspor'daki maça benzer bir oyun çıkaracaktır ama bu zaman daha iyi üçgenler kurmak, ileri paslar, koşular yapmak ve kilit pasları atması önemli olacaktır. Galatasaray'da Trabzon maçına benzer Barış'ın yine ikili santrofor gibi kullanılacağını düşünüyorum. Özellikle Osimhen'in bazen on numaraya evrildiği ve Barış'ın daha ileri koşular yaptığı bir maç bekliyorum. Yani bunlar Galatasaray yaparsa daha iyi işler çıkarabilir. Galatasaray duran topları da iyi değerlendirmesi gerekiyor. Tabii bu takım boyu uzun bir takım olduğu için Galatasaray'ın duran toplarda daha çok pas yapıp Torreira'nın ileri gelip arkaya toplar sektirmesi veya Barış'ın ve Osimhen'in ve diğer oyuncuların daha arkaya atılan toplarda, açılan ortalarda etkili olabilir. Galatasaray çok orta yapmaması gerekiyor. Topu kontrol edip daha çok pasla gitmesi gerekiyor. Dinamo Kiev çok boş alan veren bir takım. Eğer Galatasaray bunları iyi yaparsa Dinamo Kiev karşısında bence farklı bir galibiyet alabilir ve farklı bir galibiyet aldığı halde artık ilk sekizliği de neredeyse garantileyebilir. Tabii Ajax maçında mağlubiyet olmazsa garantileyecek büyük ihtimal.